Dikkat! Bu video dünyada 4 farklı yerde çekilen görüntüleri içerir. Videoda bazı izleyicilerin rahatsız olabileceği görüntüler vardır. Tarih boyunca insanların bir takım korkuları hep olmuştur. Özellikle eski destanlar, anlatılar bazı insanların canavarlar, yaratıklar, devler gibi bir takım normal dışı canlılar ile karşılaştıklarından bahseder. Geçmişte bunlardan hep korkulmuştur. Günümüzde ise bunlar hep bir film kahramanı olmaktan öteye gidememiştir. Ta ki bir amatör doğa fotoğrafçısının Meksika sahilinde kaydettiği bu görüntüler ortaya çıkana dek. Dev deniz canavarı. İlk görüntümüz Meksika'dan. 26 Ocak 2018 günü sahilde çekilen bu görüntüler başlarda sıradan bir doğa olayı görüntüleri gibi gelmekte. Fakat yoğun bulutların altında beliren bir görüntü birdenbire amatör fotoğrafçının dikkatini çekiyor. Gözlerine inanamayan adam daha görüntülerdeki ne olduğunu anlayamamışken bir anda kulakları sağır eden bu ses amatör fotoğrafçının hayatı boyunca unutamayacağı bir an yaşamasına neden oluyor. Oldukça ürkütücü bu görüntü belki bundan ibaret olsaydı bizlere de inandırıcı gelmeyebilirdi. Fakat aynı yaratık başka denizlerde de görüntülenince bütün algımız değişiyor. İkinci görüntü Boston plajından. Görüntüler 24 Haziran 2018'de Birleşik Devletler'de çekiliyor. Kadrajda önce sahilden uzaklaşır uzaklaşmaz sirene sıklıkla basan bir gemi beliriyor. Sahilde gezinen bu adamın dikkatini çekmiş olacak ki o da hemen bu görüntüleri kayıt etmeye başlıyor. Bir anda geminin ardında beliren bu yaratık Meksika'da kaydedilen deniz canavarının aynısı. Ve yine o korkutucu ses. Aynı anda sahilde bir mekanın güvenlik kamerası da bu yaratığı görüntülüyor ve olayın bu iki açısı tüyler ürperten sesle birlikte kayıtlara geçiyor.
Son olarak bu görüntüden sonra gemiden bir daha haber alınamadığını da belirtelim. Son görüntümüz bize çok yakın bir yerden. Komşu ülke Yunanistan'dan. 5 Ağustos 2018'de kameralara takılmış bu görüntü en net ve en ürkütücü olan. Denizi tepeden gören bu açıdan yine yağmur bulutlarının altında birdenbire beliren yaratık o ürkütücü sesiyle kayda alan kişinin şoka girmesine neden oluyor. Bu üç olay dünyanın farklı yerlerinde ve farklı zamanlarında meydana geldi. Oldukça korkutucu ve akıl almaz olan bu olayların sırrı hala çözülemedi. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Daha fazla esrarengiz olaylar için bizi takipte kalın.